Efendim merhabalar. Şimdi sizinle son dönemde, son birkaç yılda hatta diyebileceğim bir süreçte hayatımı muhtemelen en çok etkilemiş, yaşayışım üzerinde muhtemelen en büyük etki yapmış bir düşünce değişiminden söz edeceğim. O da ne? Ben de hemen herkesin, herkeste olduğu gibi, hemen herkesin yaptığı gibi bir süre öncesine kadar yaptıklarıma veya yaşadıklarıma veya hissettiklerime veya bir şekilde iletişimde olduğum veya ilişkide olduğum insanların yaptıklarına, yaşadıklarına veya hissettiklerine hep bunu neden yaptı sorusuyla yaklaşıyordum. Bakın bir düşünün, kendinizden yola çıkın ve etrafınıza bakın. Aslında tamamen bu düşünce kültürü hakim hepimize. Bir şeyler yapıyoruz, hemen bir sor bakalım neden yaptım diyoruz. Birileri bize bir şeyler yapıyor. İşte yapmamız gereken bir şey yapıyor. Bizi üzen bir şey yapıyor. Efendim yüzleştiğinizde hemen diyor ki bir sor bakalım ama neden yaptım? Bir anda o kurban psikolojisinin o e, müthiş getirilerinden faydalanarak, değil mi? Kurban psikolojisi acayip getirileri olan bir şeydir. O yüzden de birçok insan bunu çok iyi kullanır. Faydalanarak o neden sorusuna tutunarak neredeyse e, biz efendim e, özür dileyecek hale geliyoruz bize bir şey yapılmışken. Aynısını biz de yapıyoruz. Peki, peki nasıl bir düşünce değişimi e, öneriyorum şimdi? Nasıl bir düşünce değişimini ben bir yerlerde okudum, öğrendim de ve bunu hayatımda uyguladım da ve bu da hayatım üzerinde büyük bir etki yaptı. O da şu. Bir şeyler yaşadınız kendinize, veya bir şeyler yaptınız, yaşadınız veya hissediyorsunuz bir şekilde kendinize bunu neden yaptım, neden böyle hissediyorum diye sormayın. Bunu yaparak neyi hedefliyorum? Bundan da ötesi. Bunu şu an böyle hissederek şu an neyi hedefliyorum diye sorun. Aynı şekilde bir şekilde ilişki içinde olduğunuz insanlara da e, bu yöntemi uygulayın. Bir şey mi yaptılar? Bunu yaparak neyi hedefliyor diye sorun. Olur mu? Size bir şey söylüyor. Bunu yaparak, bunu söyleyerek neyi hedefliyor diye sorun. Bunu neden söylüyor diyor, diye yaklaşmayın. Bu şekilde yaklaşırsanız ne olur efendim? Birçok e, efendim bu alanın profesyonelinin yaptığı gibi hiçbir zaman işin içinden çıkamıyorsunuz. Bir şeyler yaşıyorsunuz ve neden sorusuna bir giriyorsunuz, çocukluğunuza bir indiniz mi o düşünce yumaklarında efendim kayboluyorsunuz ve sonunda bakmışsınız aslında o harcadığınız emek, zaman aslında çok da değmemiş. Pek de bir yere varamamışsınız. Değil mi? O yüzden e, ben şimdi isterim ki bir şeyler yaptınız, bir şeyler bir şekilde bir şeyler yaşıyorsunuz veya bir şekilde belli bir şekilde hissediyorsunuz. Hemen kendinize böyle bir, bir, bir dürüstçe, hiç çekinmeden, hiç korkmadan cesurca sorun. Şu an bunu yaparak neyi hedefliyorum? Şu an bunu söyleyerek neyi hedefliyorum? Şu an bu şekilde hissediyorum. Mesela şu an iyi hissetmiyorum. Peki şu an iyi hissetmeyerek aslında neyi hedefliyorum?
Bakın inanılmaz aslında, eğer bu konuda pratiğiniz yoksa e, zor bir soru ama pratik ederseniz de gün geçtikçe kolaylaşan ve kolaylaştıkça da hayatınız üzerindeki, hayatınız üzerindeki etkileri efendim artan bir e, düşünce alışkanlığı bu. Olur mu? Size de bunu önereceğim. Hadi gelin artık bunu uygulayın. E, göreceksiniz eskiye göre gün geçtikçe e, bazı şeyleri daha kolay anlamlandırabildiğinizi fark edeceksiniz. Bazı şeylerin bu yüzden de, tam da bu yüzden daha kolay anlamlandırabildiğiniz için de bazı şeylerin daha kolay üstesinden gelebildiğinizi fark edeceksiniz. E, daha sonuçta ne ister insan hayatta, değil mi? Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kısmetse tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.